Selam arkadaşlar, A Y T denemesinin üçüncü kısmıyla karşınızdayım. Evet, A Y T üçü beraber çözüyoruz. Evet, birinci sorumuz bir hız zaman grafiği. Doğrusal bir yörüngede hareket eden bir cismin hız zaman grafiği verilmiş. Doğrusal kelimesine dikkat etmeniz lazım. Yani bir doğrultu boyunca gidiyor. Çembersel hareket yapmıyor. Grafikteki V T değerleriyle sıfır iki T aralığında hangileri bulunabilir demiş. V T değerlerini biliyorsam o zaman şuradaki alanı bulabilirim. V çarpı T bölü iki ve şuradaki alanı bulabilirim. O da V çarpı şuradaki mesafe T olduğu için T kadar. O zaman hız zaman grafiğinin altındaki kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. Buraya delta x dersem buraya iki tane delta x diyebilirim. Yani iki katı yer değiştirdi. Cismin yer değiştirmesini evet hesaplayabilirim. Ortalama hızı. Ortalama hız delta V yer değiştirme yani üç delta x bölü hareket süresi iki t. Ben bu değerleri bildiğim için yine bunu da hesaplayabiliyorum. Cisme etki eden net kuvvet. Bir cisme etki eden net kuvveti bilebilmem için cismin kütlesini de biliyor olmam lazım. İvmeyi birim zamandaki hız değişiminden bulabilirim ama kütleyi bilmediğim için bunu hesaplayamayacağım. İkinci sorumuz bir dinamik sorusu. Şekildeki K cisminin ivmesini iki olarak vermiş. Buradaki direkt ağırlığı vermiş. otuz Newton, yani cismin kütlesi üç kilogram. Buradaki cismin kütlesi bir kilogram. Şimdi K cisminin kütlesi nedir diye soruyor. Sağ tarafa doğru çeken otuz Newton, sol tarafa doğru çeken on Newton. O zaman bu cismin hareketini sağlayan net kuvvetin büyüklüğü yirmi Newton. Öyle bir toplam kütle değerim olmalı ki net kuvveti toplam kütleye böldüğüm zaman hareket ivmesi olan ikiyi bulmam lazım. O zaman toplam kütlemin on kilogram çıkması lazım. E ben buradan zaten bunların kütlelerini biliyorum. üç burada, bir burada, yani dört kilogramlık kütle artı K'nın kütlesi toplamda on kilogram yapmalıymış. O zaman K'ya kalan kütleye altı kilogramdır diyebilirim. Üçüncü sorumuz ağırlığı önemsiz O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli çubuk şekildeki kuvvetlerin etkisinde dengede. Yani sola ve sağa döndürmeye çalışanlar eşit büyüklükte. O zaman hemen F birden başlayalım. O noktası F bir kuvveti, o zaman F bir bunu bu tarafa. F üç kuvveti için O noktası sağ tarafta, o zaman F üç kuvveti bunu bu tarafa. Dönme noktası neredeyse o tarafa doğru döndürme etkisi yapıyordu. F iki kuvveti O noktası solunda kalıyor, o zaman bu da sol tarafa doğru bir etki yapıyor. O zaman aynı yönünü döndüren F bir ile F üç dengeleyeni F iki. O zaman şöyle bir şey yazabilirim. T birin torku artı T üçün torku T ikinin torkuna eşittir diyebilirim. Bir de açarak yazalım bunları. T bir dediğim F kuvveti çarpı uzaklığıydı tork. Kuvvet çarpı dik uzaklıkta. O zaman T bir için F bir çarpı her birime D dedim. Artı T üç için F üç çarpı onun da uzaklığı bir birim D dedik. Eşittir. T iki için de F iki çarpı iki birimdir diyebiliyorum. Yani burayı düzenleyip D'lerden kurtulsam F bir artı F üç eşittir iki tane F ikiye eşit.
F iki kuvvetinin O noktasına göre torku yani T iki, F bir kuvvetininkinden büyüktür. Evet, tork olarak büyük. F iki kuvvetinin O noktasına göre torku yani T iki, F üç kuvvetinin torkundan, evet ondan da büyük. F bir kuvvetinin O noktasına göre torku F üç kuvvetine eşittir. Şimdi ben F bir ile F üçün uzaklıklarının eşit olduğunu biliyorum ama torklarının büyüklüklerine eşittir diyemem. Bunu bilmem için kuvvetleri bilmem lazım. Kesinlikle doğrudur dediği için cevabım bir ve iki olacak. Evet, K noktasından bırakılan bir cisim enerjisinin yüzde altmışını, potansiyel enerjisinin yüzde altmışını kaybedip kinetiğe çeviriyormuş. H kaç R'dir? O zaman ben önce bunun buradaki bir potansiyel enerjisini hesaplayayım hemen. M çarpı G çarpı H. O M kütleli cisim şu noktaya geldiği anda yarıçapı R, burası da R. O zaman buradaki potansiyel enerjisi M çarpı G çarpı iki R kadar. Şimdi soruyu dikkatle bir daha okuyalım. K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasına geldiğinde yere göre potansiyel enerjisinin yüzde altmışını kaybediyor. Şöyle diyebiliriz o zaman. Buradaki enerjisi on E kadarsa yüzde altmışını kaybeder, altı E'sini kaybederse o zaman buradaki potansiyel enerjisi dört E kadar. on E kadar toplam enerjinin dört E'si potansiyel, gerisi kinetikte. H kaç R'dir diye soruyor. E o zaman ben bunları birbirine bir böleyim o zaman. on E bölü dört E eşittir M G H bölü M G iki R. Hemen sadeleşme işlemlerini yapalım. E'ler gitsin, M'ler gitsin, G'ler gitsin. Şu iki karşıya atıldığında yirmi bölü dört eşittir H bölü R. R'yi de at karşıya. beş tane R eşittir H cevabına ulaş. Evet, M bir kütleli cisim V bir hızla, M iki kütleli cisim V iki hızla hareket edip çarpıştıklarında P gibi hareket ediyorlarmış. Yani ben burada çarpışma olmasaydı şöyle diyecektim. Buraya doğru M iki çarpı V iki ile yani P iki ile gitmek istiyordu. Bu tarafa doğru M bir çarpı V bir ile yani P bir ile gitmek istiyordu ama çarpıştıktan dolayı, çarpışmalarından dolayı M bir ve M iki kütleli cisim bu tarafa doğru P ile gitmeye başladı. O zaman ben P'yi bileşenlerine ayırsam hemen şöyle yazabilirim. Yukarıya doğru P çarpı sin alfa, sağ tarafa doğru P çarpı cos alfa. Ha, şimdi o zaman P sin alfa, P cos alfa. Onların zaten değerlerini biliyorum. Yukarıya doğru olan buna, sağ tarafa doğru olan da buna. O zaman soruda ilk momentumlarının oranlarını yani P bir bölü P ikiyi bulmak istiyorsam, yani P bir bölü P ikiyi bulmak istiyorsam aslında ya da P iki bölü P bir fark etmez. Bunların açıları oranını belirlemem lazım.
Bunu P bir bölü P iki olarak P bir bölü P iki olarak yazsaydım P çarpı kosinüs alfa bölü P çarpı sin alfayı bulurdum. Kosinüs bölü sinüs kotanjant yapıyor. Ya da bunu P iki bölü P bir olarak yazsaydım P çarpı sin alfa bölü P çarpı kos alfaya ulaşmış olurdum. O zaman da P'ler gittiğinde sin bölü kosinüsten tanjant alfasını bilmem yeterli. Burada diğer kısmı vermediği için bununla çözmüş olabiliriz. Evet, düzgün elektriksel alanın içerisine konulmuş bir cisme etki eden elektriksel kuvveti ve cismin kütlesi arttırılırsa F ve alfanın nasıl değişeceğini soruyor. Şimdi düzgün elektriksel alan artıdan eksiye doğru. Bu cismin böyle bir elektriksel alanda durabilmesi için aşağıya doğru bir M G'si var. Bir de cismin yükünün pozitif olması lazım ki artılar tarafından itilip eksiler tarafından çekildiğini bilebileyim. Cismin kütlesi artarsa, cismin kütlesini arttırdığımda elektriksel kuvvet elektriksel alan çarpı yük büyüklüğüydü. Bunları değiştirmediğim için elektriksel kuvvetinin değişmeyeceğini söyleyebilirim ama daha ağır olan bu cismi aynı elektriksel kuvvet sağ tarafa artık onun kadar, bir önceki kadar götüremeyecek. Çünkü kütlesi ağırlaştı. Yani o zaman bu tarafa doğru şöyle gelmeye başladı. Aynı elektriksel kuvvet büyüklüğünde ama kütlesi daha büyük. Doğal olarak açının azaldığını buradan görebiliriz. Evet, bir transformatör. Şekildeki sarım sayıları verilen, bak sarım sayıları verilen dediyse bunları say diyor. O zaman sayalım bir, iki, üç. Yani buradaki sarım sayısı üç tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradaki sarım sayısı altı tane. üçe altılık bir transformatör. Giriş ve çıkış. Ne biliyorduk biz transformatörde? üçe altılık bir sarım sayısı oranı varsa, yani buradan V kadar potansiyel giriyorsa üç N'den altı N'e iki kat sarım varsa o zaman çıkışta da iki volt olarak çıkacak. Yani V giren iki V çıkacak. Yükseltici bir transformatör. V çıkış gerilimi V giriş geriliminden büyüktür. Evet, çıkış gerilimin hatta iki katı. Çıkış gerilimi V giriş geriliminden küçüktür demiş. Çıkış gerilimi giriş geriliminden büyük. Transformatörün yükseltgenme oranı, yani yükseltme miktarı ikidir. Onu da sarım sayılarının oranıyla orantılıdır diye zaten bulmuştuk. Üzerinden I akımı geçen düzgün bir tele yer, sayfa düzlemine yerleştirmişler. Manyetik kuvvetin etki edebilmesi için manyetik alanın yönü ne olmalıdır diye soruyor. Formülüm F eşittir B çarpı I çarpı L. Bak formülü kullanmayacağım burada ama manyetik alan ve telin uzunluğunun birbirine dik olması lazımdı. Bunlar dik olmalı. Yani X, Y, Z koordinatlarından, sistemlerinden farklı birbirine dik olanlarından seçmeliydim. Telin üzerinden geçen akımın yönü Y Sisteminde. Yani ben buraya uygulanan manyetik alanı Y yönünde uygularsam bunlar birbirine paralel olur. O zaman hangisi olmamalıdır diye soruyorsa sen buradaki manyetik alanı Y yönünde uygulayamazsın. Çünkü ister artı Y ister eksi Y yönünde akımı geçir, aşağı ya da yukarı doğru olsun. Buna dik olan X ya da Z bileşenlerinde bir manyetik alan kullanmalısın. Kullandığın yöne göre de etki eden kuvvetin yönü değişecek. Ama burada oluşmasını istiyorsam kesinlikle Y yönünde bir kuvvet uygulayamam. Evet, şekildeki gibi çembersel hareket yapıyormuş bu cisim. Soru şu: ivme vektörü ile hız vektörünün birbirine dik olduğu. Şimdi bizim unutmamamız gereken şey şu: atış hareketinde ivme vektörü her zaman aşağıya doğru etki ediyor. Ve hız vektörünün buna dik olabilmesi için bu cismin hızının ivme vektörü aşağı doğru iken hız vektörünün böyle ya da ivme vektörü aşağıya doğru iken hız vektörünün böyle olması lazım. Bu durumlarda birbirine dik olurlar. Şimdi bunu döndürmeye başladık. M noktasına geldin, koptun. O zaman koptuğunda şöyle hareket etmeye başlayacaksın. Hız vektörü sol tarafa, ivme vektörü aşağıya. K noktasına geldiğinde koptun. O zaman şu atış hareketini sergiliyorsun. Hız vektörü yukarıya, ivme vektörü aşağıya. L noktasına geldiğinde koptuk. Şu atış hareketini sergiliyoruz. Yine ivme vektörü aşağıya, hız vektörü sağ tarafa. N noktasına gelip koptuk. İkisi de aşağıya doğru oldu. Bize birbirine dik olanlarını sorduğu için burada şu yatay atış hareketini yaptığı noktalarda birbirine diktir diyebiliyorum. Bir gezegenin başka bir gezegenin etrafında şekildeki gibi hareket ettiğini söylüyor. Sürati. Şimdi o zaman formül sorusu. Bu formülleri hatırlamamız lazım. Bir gezegenin etraf, bir gezegen güneşin etrafındaki belirli bir yörüngede dolanıyorsa hızını V eşittir kök içerisinde G çarpı M bölü R ile buluyordum. Bak, güneşin kütlesine büyük M, gezegenin kütlesine küçük M diyordum. Yani gezegenin dolanım hızı gezegenin kendi kütlesine bağlı değil, dolandığı şeyin etrafında. Ona bağlı, o yüzden burada güneşin kütlesini almak zorundayım. Toplam enerjisi gezegenin kütlesine bağlıdır. E, toplam enerjinin formülü eksi G çarpı M çarpı M bölü iki R kadardı. Hatta büyüklük olarak da kinetik enerjinin eksilisi olanıydı. Hepsine bağlıdır. Gezegenin periyodu gezegenin kütlesine bağlıdır demiş. Periyotlar kanunu R küp bölü T kareydi. Bir gezegenin herhangi bir yerdeki periyodu sadece dolanım yarıçapına, yani burası için D'ye bağlıdır. O yüzden buna yanlıştır diyebiliriz. Sürtünme katsayısı ve eğim açıları eşitmiş. Önce yukarı doğru sonra aşağı doğru geliyormuş. O zaman bunu etki eden kuvvetleri şöyle hemen yan tarafta şöyle gösterelim. K cismi V hızla yukarı doğru giderken yer çekiminden dolayı bu tarafa M G sin alfa ile gidiyor. Bir de hareketinin ters yönüne sürtünme etki ediyor. Yani bu yukarı doğru çıkarken buna etki eden net yavaşlatmak için kuvvet hem M G sin alfa hem de sürtünme kuvveti. Ama yukarıdan aşağıya doğru inerken, yani şu üst kısımdan aşağıya doğru inerken aşağıya yine M G sin alfa ile gidiyor. Fakat sürtünme kuvveti bu sefer yukarıya doğru oldu. O zaman bu durumdaki net kuvvetim de M G sin alfa eksi F S oldu. Bak buradaki ivmesine A bir, buradaki ivmesine A iki dersen her zaman çıkarkenki yavaşlama ivmesi aşağı inerkenki hızlanma ivmesinden ya da hızlanmaya çalışma ivmesinden daha büyüktür. Çünkü aşağı inerken hızlanmayabilir. Net kuvvet sıfırdır. Yani bunların farkı sıfırdır. Sabit hızla hareket eder ama şunu her zaman söylersin. A bir A ikiden büyük. Çıkarkenki ivme ile inerkenki ivmeyi kıyaslarken çıkarkenki ivme büyüklüğü her zaman daha fazladır. K'nın ivmesi L'nin ivmesinden büyüktür. Evet, bu kesinlikle doğru cevabımız. K'nın aldığı yol L'ninkinden küçüktür. Bak sürtünme kuvvetim hep ikisi için de aynı ama burada yavaşlama ivmem daha küçük, daha büyükse, yani daha çabuk yavaşlıyorsam çıkarken daha az olacağım. Çünkü daha kısa mesafede beni durdurmaya çalışacak. K cismi yavaşlar. Evet, kesinlikle doğru ama L cisminin hızlanır kısmına kesinlikle doğru diyemem. Net kuvvet sıfırsa L sabit hızla da hareket edebilir. Sürtünmesiz ortamda serbest bırakılıyormuş ve aşağıdakilerden hangisi? Hemen burada bir kısa konu tekrarımızı da yaparak gidelim. Bunu serbest bıraktığımda L cismi aşağıya inecek, yani üç M G H kadar potansiyel kaybedecek. L aşağıya H kadar inerse K yukarı çıkacak. O zaman K da yukarıya çıkarken iki M G H kadar potansiyel kazanacak. M G H kayıp, iki M G H kazanç. O zaman sistemdeki enerji değişimi delta E M G H kadar. O zaman bu ikisi için de kinetik enerjiye dönüşecek. Hemen şu kontrolümüzü yapalım. Ben bu cismi aşağıya bıraktığımda, yani serbest bıraktığımda L cismi aşağıya V hızla H kadar gidip A ivmesine sahipse aynı anda K cismi yukarıya V hızla çıkacak. H kadarlık yükselecek ve A kadarlık bir ivmeye sahip olacak. Bunların yönleri eksi farklı olduğu için eksi yazabilirim ama büyüklük kontrolü yapıyorum. Şu an için gerek yok. K'nın kazanacağı kinetik enerjiye bakarsam K bir bölü iki iki M V kare kazanırken L bir bölü iki üç M V kare kazanacak. Yani K iki E kazanırken L üç E kazanacak. Hemen şunu çıkartabiliriz buradan. O zaman M G H kadarlık kaybın iki E'sini K, üç E'sini L kazandığı için o zaman M G H kadar potansiyelin karşılığı için beş E eşittir M G H, yani E eşittir M G H bölü beş diyebilirim. E ben burada K'nın iki kazandığını bildiğim için iki bölü beş M G H'ını K, üç bölü beş M G H'ını da L aldı diyebilirim. Aynı hızlılar. Şimdi okumaya başlarım. Cisimlerin ivmelerinin büyüklükleri eşit. Evet, ivmeleri eşit deseydi buna yanlış diyecektim. Biri A, diğeri eksi A'ydı. L yere vardığı anda, yani şu, K'nın kinetik enerjisi, K'nın kinetik enerjisi iki bölü beş M G H'tır. Evet, onun şimdi hesabını yaptık. Hareket süresince K ve L'nin momentum büyüklükleri eşit. Şimdi bunların hareket süresince hızları eşit de kütleleri eşit değil. O yüzden bunların momentumlarını eşittir diyemeyiz. Evet, bir çukur aynada yansıma sorusu. Asal eksene paralel gelen her ışın bir noktadan geçer. O noktanın adı da odaktı. Çukur ve tümsek aynada odak uzaklığı yani F sadece eğrilik yarıçapına bağlıydı. Eğrilik yarıçapı. Yani aynanın boyutu. Yani eğrilik yarıçapı, iki tane farklı ayna çizdiğimde şöyle bakarsam bunun eğrilik yarıçapıyla bunun eğrilik yarıçapı farklıdır. O yüzden aynayı büyüttüğüm zaman eğrilik yarıçapını değiştirmiş olurum. Yani odak uzaklığını sadece aynayla belirleyebiliyorum. D uzaklığının değişmesini soruyor. Yani odağı soruyor. O zaman ışığın rengi bu işte etkili değil. Işığın şiddeti bu işte etkili değil ama aynanın büyüklüğü yani eğrilik yarıçapı bu işimi çözüyor. Aşağıdaki verilen olaylardan hangisi elektromanyetik dalgaların özelliklerinden biri değildir? Temel olan yedi sekiz tane özelliğini soruyor. Şıkları okuduğunuzda maddesel bir dalgadır diyor. Elektromanyetik dalganın tanımı boşlukta ışık hızında hareket edebilen, maddesel ortama ihtiyaç duymayan dalgalardır. O yüzden bu elektromanyetik dalganın özelliği değildir.